Evet, Zafer Plaza'da yangın var. Boyner çöktüğü için vatandaşlar tedirgin. Gördüğünüz gibi itfaiyeler, bütün araçlar burada. Şu an kapatmışlar, içeri almıyorlar. Şöyle göstereyim. Binanın çöktü. Birisi ağlıyor. Aşağıda koton mağazası var. Tehlikede olan. Şöyle ben göstereyim. Çünkü diğer tarafa almıyorlar. Çöken bina. Vatandaşlar gördüğünüz gibi tedirgin.
Hacım diğer tarafa geçer misin? Bakın içeride yıkım var. İnsanlar ölebiliyor.
Evet, içeride yıkım var. Tehlikeli.
Açar mısın?
Geliyorum.
Yangın girişini aracını alabiliyor musun?
Evet, gördüğünüz gibi çöken bina burası. Bu çöken binanın altında koton diğer mağazalar var. Şu anda ne oldu belli değil. İnsanları dışarı çıkardılar. Vatandaş tedirgin. Aşağıda da galiba yangın var. Çünkü itfaiye, bütün sağlık araçları buradalar. Şöyle ben göreyim vatandaşlar.